Kuşkusuz Türkiye'nin önümüzdeki yüzyılını konuşuyor olmak aynı zamanda bugünkü mevcut durumun genel tablosunu ortaya koymak ve Türkiye yüzyılını kimlerle birlikte inşa edeceğimize ilişkin bir kararlılık da gerektiriyor. Şimdi tam da bu bağlamda Türkiye üretiminin neredeyse yüzde otuzuna yakınını üreten bir derneğimizin, yani TÜSİAD'ın açıktan halkın iradesiyle seçilmiş bir cumhurbaşkanı ve politikalarına ilişkin daha önce de darbelerin eşiğinde, daha önce de yirmi sekiz Şubat süreci gibi bazı operasyonların arefesinde açıklamalarını hatırlayınca doğal olarak Türk toplumu da Türkiye'nin etkin, bağımsız ve güçlü olması adına ortaya konulan proje ve projeksiyonlara TÜSİAD'ın neden pozisyon alıp operasyon yürüttüğünü tekrar tartışmaya başladı. Bizler de bu bağlamda bir müzakere masasına TÜSİAD'ı getirerek aslında bunun arka planında Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana Batı dünyası ve küresel sermayenin Türkiye'de distribütörlüğünü yürüten elit bir tabakanın aslında hükümetleri belirleme, darbeleri gelenekli hale getirme ve daha önemlisi küresellerin onlara verdiği suflör bakış açılarını operasyonel zeminde yürütmeye çalıştıklarını hep birlikte görüyoruz. Bunun biraz detayına birlikte girelim istiyoruz. Türkiye Sanayici İş Adamları Derneği'nin her ne kadar spot ismi bu olsa da acaba buradaki Türkiye'nin vurgusu yerel millilik ve Türkiye'nin lehine olan bir pozisyonu mu alıyor, yoksa aslında bu tırnak içinde sözde Türkiye'nin Sanayici İş Adamları Derneği mi? Şimdi bir derneğin çatısı altında çok farklı ihracat ve ithalat dengesi içinde katma değer üreten, dolayısıyla tüsiad üyesi olan birçok farklı teknoloji alanda, sanayi alanında, eğitim alanında belirli bir ticari hayat, istihdam oluşturan adreslerin bütününü genelleyerek bizim bunu suçlamamız söz konusu olamaz. Ancak TÜSİAD'ın üst yönetiminin ısrarla yürütmek istediği bir politikaya bakarsak, tıpkı mesela Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren milyonlarca insanımız var değil mi? Yani Türkiye'nin neredeyse seçmen kitlesinin yüzde yirmi beşi Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyor. Şimdi biz bu seçmenlerin bayrakla, vatanla, milletle, devletle ilişkisini Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzel kişiliğinin yönetimiyle ya da işte parti meclisinin politikalarıyla özdeşleştirerek bir partinin üst yöneticilerinin e, politikayla ilgili ya da muhalefetle ilgili yapıp ettiklerinden yola çıkarak bir genelleme yaparak bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzel kişiliğini, sosyolojisini ve seçmenini bu genellemenin içinde yok edebilir miyiz? Hayır. Bu hem gerçekçi değil hem adil değil. Dolayısıyla TÜSİAD'ın yaklaşımlarını da o çatı altındaki bütün üyelere, katma değer üreten bütün firmaları da içine alan bir genelleme yapmak doğru değil. Ancak TÜSİAD'ın Türk tarihinin yakın tarihinde hükümet belirleme, hükümet düşürme, siyasi organizasyonlara ayar çekme, halkın seçtiği iradenin, yani demokratik iradenin karşısında demokrasinin sınırlarını ve ölçülerini belirleme hakkını kendinde gören ısrarlı bir politik dili görüyoruz. Ancak bu politik pozisyon alış ve hatta hükümetlere operasyon açıklamalarını demokrasi etiketi altında, laiklik endişeleri adı altında, ekonominin gidişatıyla ilgili görüşlerimiz, tespitlerimiz ve çözümler diye aktarılıyor. Peki daha yakından baktığımızda gerçekten tabii ki Türkiye'nin özellikle ekonomik meselelerine bir bakış açısı, bir perspektif, bir çözümleme sunmanın en öncelikli katma değer üretecek adreslerinden biri tüsiad. Ancak politikayı bilen, politik arka planları analiz edebilen, yakın tarihteki operasyonların dilini çözebilen herkes biliyor ki aslında TÜSİAD'ın bu geçen günlerde yaptığı açıklamalar olası bir erken seçimde tercihini AK Parti lideri Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan'dan yana değil, ona karşı çıkacak, çıkarılacak bir Cumhurbaşkanı adayının safında yer aldığının bir politik deklarasyonu aslında. Bir muhalefette pozisyon alış biçimi aslında. Yani demek istiyor ki tüsiad, ben olası bir erken seçimde Erdoğan'a karşı çıkarılacak adayın yanında saf tutacağım ve Erdoğan sonrası Türkiye'nin inşasında özne ve aktör olacağım diyor. Peki Erdoğan seçilmiş bir cumhurbaşkanı iken ve daha en az üç yıllık görev süresi hukuki ve yasal açıdan onun hakkı iken erken seçimi zorlamak ve Erdoğan sonrasında tüsiad neden pozisyon almak istiyor? Ve varsayalım ki erken seçimde Erdoğan kaybettiği zaman tüsiad nasıl bir Türkiye senaryosunun peşinde? Bunu biraz yakından inceleyelim istiyorum. Aklımıza şu gelebilir. İhracata ve ithalata odaklanması gereken, katma değer üretmesi gereken, istihdam alanını genişletmesi gereken, know-how'ını bir atlasa çevirmesi gereken ve bu anlamda da aslında bir mesleki formasyondan üretim yelpazesine kadar geniş bir ekonomik alanının aktörü olması gerekenler, demokrasiden laikliğe, cumhuriyetten hukuka kadar geniş politik yelpazede de neden pozisyon alır? Her bir sanayicimizin aslında aynı zamanda bir yurttaş vatandaş olmasından kaynaklı duyarlılık sebebiyle mi? Bir sivil toplum kuruluşunun sorumluluk alanı içinde aynı zamanda ülkenin her alanına ilişkin gözlemlerden yola çıkarak bir katma değer üretecek bir sempozyum çıktısı gibi, çalıştay bildirisi gibi bir aslında sivil inisiyatif almakla ilgili mi? Yoksa Aslında yakın tarihte olduğu gibi iş dünyasının arkasında bir uluslararası lobicilik mi var? Yoksa küreselleşen, endüstrileşen ulus devletleri bile teslim almak isteyen birleşik şirketler dediğimiz üst bir şemsiyenin ülkemizdeki birer telleri diyebileceğimiz bu küresel sömürgenin, bu endüstriyel truva atlarının Türkiye'deki aslında alt distribütörleri gibi mi çalışılıyor? Şimdi ihracat ve ithalata odaklanmış ve katma değer üreten bir alanı neden böyle sislemek, flulamak, buzlayacak bir politik pozisyon alıyor tüsiad? tüsiad ilk defa bunu almıyor ki. tüsiad aslında Türkiye'nin ekonomik tarihinden daha çok Türkiye'nin siyasi tarihinde bir aktör. Nasıl bir zamanlar manşet atarak, gündem oluşturarak, hükümet belirlemeler, hükümete operasyonlarda medya kendisini dördüncü kuvvet olarak tarif etmişse, yani yasama, yürütme ve yargının dışında gizli bir dördüncü etkin özne olarak medya kendisini ortaya atmışsa ve medya tarihi aslında Türkiye'de bir siyasi tarihse, aslında tüsiad nazikçe şöyle dördüncü kuvvet olduğunu söyleyen medyayı hafifçe şöyle kenara alıp asıl dördüncü kuvvet benim diyor. Hatta TÜSİAD'ın bazen dozajını kaçırdığı öyle basın açıklamaları oldu ki ben para bende, dolayısıyla yasama, yürütme, yargıdan da bir tık önce bu ülkenin gerçek sahibi bizim ve bizle beraber her şey gerçekleşiyor modunda. Biz bu TÜSİAD'ın özellikle seçilmiş başkanları ve onları seçen iradenin biraz geriye doğru Cumhuriyet'in kuruluşundan önce Avrupa'daki burjuva sınıfı, kentleşmeler, Fransız ihtilaliyle gelen ulusalcılık gibi makina merkezli sanayileşmeyi Türkiye'de geciktiren, sadece Avrupa menşeli markaların Türkiye'de distribütörlüğünü üstlenen, hatta bir açıdan politik tarih açısından baktığınızda Jön Türklere bile ulaşabilecek bir background ve kronoloji olduğunu ne yaparız? Görürüz. İsterseniz tam da bu arkadaki büyük fotoğrafı, yani Fransız ihtilali, Jön Türkler, kentleşme ve makineyle beraber gelen ve kendisini dördüncü kuvvet, hatta kuvvetlerin üstünde bir üst akıl ve kuvvet gören bu iktisadi zihniyetin liberal pozisyon, pozisyon alışın ne kadar ülkenin yarınlarıyla ilişkili değil, küresel güçlerin bu ülkedeki planlarıyla ilişkili olduğunu netleştirerek sohbetimizi bitirelim. Büyük fotoğrafa bakınca tabii Jön Türklere de atıfta bulununca hatırlatmak isterim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel otuz bir Mart seçimlerini kazandıktan sonra birkaç ay içerisinde yaptığı önemli açıklamalardan biri oldukça uzundu ve tarihsel arka plan sunuyordu. Ne diyordu Özgür Özel? Bizim tarihimiz Jön Türk'le başlar ve biz Jön Türkleriz diyordu.
Şimdi durduk yerde Jön Türklere neden atıf yapar ve kısa bir süre sonra da tüsiad neden iktidara parmak sallar? Çünkü TÜSİAD'ın kökenine de bakarsanız, TÜSİAD'ın yönetiminin politikasının cesaret aldığı tarihsel köklere bakarsanız Jön Türklere ulaşırsınız. O zaman çok kısa Jön Türklerden birkaç cümle söylemek lazım ve hatırlatmak lazım. Biliyorsunuz Avrupa'nın özellikle binlerce yıllık gelenekli aileleri olan aristokrasinin bir tarafı saray aristokrasisi, bir tarafı da toprak sahibi olarak toprak aristokrasi olarak sürerken zaman içinde özellikle makinanın icadıyla beraber makinayı ortaya çıkaran ve bu makina üretiminin önemli bir hissedarı olan fakat aristokrat olmayan, yani saray aristokrasisinden ve toprak aristokrasisinden gelmeyen ancak para bende diyen insanlar vardı. Ve onlara ne deniyordu o zamanlar? Burjuva. Hatta aristokratlar bu burjuvalara sonradan görme diyerek eleştiri yapıyorlardı. Zaman içinde aristokratların entelektüelleri veya burjuvanın entelektüelleri diye ayrışmalar bile oldu. Tipik bir zamanlar Voltaire'in aristokrasi ile Kant'ın burjuva ile ilişkilendirilerek karşıt iki tane entelektüel olarak tarif edilmesinin bile arka planında bu vardı. Ancak biz biliyoruz ki makina, yani sanayileşmeyle beraber Avrupa'da kentleşme de beraberinde geldi. Ancak Cumhuriyet'in ilanıyla beraber saray rejimine karşıtlık üzerinden geçmiş bin yıllık devleti de hafızadan sildirecek tarzda bir alt yazı politikası uygulanarak aslında aristokrasi tasfiye edildi. Ancak Cumhuriyet'in ilanından sonra Türkiye'nin en büyük problemi burjuvanın olmayışıydı. Çünkü burjuvanın olabilmesi için ortada bir makina, makina merkezli bir sanayileşme, onun ürettiği yan sanayiyle beraber büyük bir endüstrinin olması gerekiyordu. Dolayısıyla ne demektir Cumhuriyet'te bir burjuva üretelim demek? Makine üretelim, sanayi ortaya çıksın ve endüstri olsun demek. Ancak Birinci Dünya Savaşı'nın galipleri Türkiye'de makinanın olmasını istemedikleri için, yerli milli bir sanayileşme istemedikleri için doğal olarak bir Türk burjuvası da istemediler. Onun yerine küresel güçlerin, Avrupa'nın burjuvasının Türkiye'de taşeronu, distribütörü ya da franchiser tarzı birer tabelacı şubeleri istendi. Nitekim Avrupa özentisi, batılılaşma özentisiyle Avrupa burjuvasının asistanlığını, karakolluğunu, işçiliğini, taşeronluğunu ve şubeliğini yapmak trendi oluştu ve zaman içinde ortaya zenginler çıktı. Ama bunlar kendilerine burjuva dediler. Ama makine sahibi değillerdi çünkü yerli milli makine üreten adresler değildi. Sanayi ve endüstride aktör değillerdi. Asıl aktör olan küresel güçlerin sadece Türkiye'deki onların tabelalarını taşıyan, onların üzerinden para kazanan, onlara bağlı yaşam tarzlarını da küresel burjuvaya entegre ederek, eklemleyerek ortaya bir yaşam tarzı ve kült oluşturmaya çalışanlar oldu.
Onun için TÜSİAD'ın üst yönetimine kritik bir soru sormak lazım. bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanından bu yana iki bin yirmi üç yılına kadar geçmiş yüzyılda bize yerli ve milli olan herhangi bir alanda ürettiğiniz, markalaştırdığınız, küresel rekabete soktuğunuz ne var? Yoksa küresel ölçekli distribütörlüğün ithalat kar marjıyla bunun altyapısını oluşturan yine küresel endüstriye hizmet eden yan sanayi ürünlerin ihracatıyla mı övünüyoruz? Türk halkı bu sorunun cevabını isteme hakkına sahip. Bu yüzden Türkiye müzakerelerine hoş geldiniz diyoruz. Sağlıcakla kalın diyoruz.